Merhaba. Ee, bugün otuz altı kiloamper şalterin işlemcisini söküp elli kiloamper şaltere takacağız. Ee, şalterin B S C M modülü, haberleşme modülü ve O F kontağı değişimini de göstereceğiz. Bu elli kiloamper şalterimiz, bu da otuz altı kiloamper şalterimiz. Öncelikle şu kenarlarda iki tane vidası var, onları açıyoruz. İlk önce haberleşmelerini sökeceğiz. B S C M modülünü. Ya da şu O F'yi sökelim önce. O F kontağı. Bu elli kiloamper şalteri. O F kontağını hemen buraya aktarayım. B S C M'sini de söktüm. Şalteri işlemcisini sökmek için şalterin trip durumunda olması lazım. Yani şu kahverengi tuşa basmanız gerekiyor. Ki buradan matkap ucu rahat girsin. İşlemciyi tutan üç tane vida var. Ucumuzda T yirmi beş. Bunu buradan yukarıya kaldırıp ön tarafa çevirip çıkartıyoruz. Bu arada şuradaki e, uçlarında vidalarını ilk önce sökmeniz gerekiyor. İşlemciyi yerine oturttuktan sonra tekrardan sıkıyoruz. Haberleşmeyi aynı şekilde işlemciye bağlıyorum. Şu zaten nötrümüz. Şu üst tarafını kırıyorum ki kablolar geçsin, ezilmesin. İşlemci değişimi bu kadar.